Sen bir şey anlıyor musun?
Yo.
Ben de öyle tahmin ettim.
Ah!
Bağırma.
İmdat!
Bağırma. Bağırma, gözlerini oyarım senin.
Ne yapıyorsunuz siz be? Manyak mısınız?
Ne yapıyoruz değil mi? Güzel soru. Bu küpenin tekini arıyoruz. Sen benim sevgilime göz koyarsın. Arkamdan iş çevirirsin. Benim de bundan haberim olmayacak öyle mi?
Ne diyorsun sen be?
Sus. Bana masum kız ayağı yapma. Seni.
Geldim.
Şimdi ben sana sorular soracağım. Sen de tek tek cevap vereceksin. Eğer bir yalan söylersen seni öyle bir benzetirim ki aynaya bakamazsın bir daha.
Ne oldu? İyi misin?
Değilim. Kerem, ben kimsenin yüzüne bakamıyorum ya. Kendimi çok kötü hissediyorum. Kimseyle konuşamıyorum. Eskiden anneme anlatırdım her şeyi. Artık ona da anlatamıyorum. Yağmur'la bile konuşamıyorum ben.
Bak istersen yani burada konuşmayalım. Yani başka bir yerde konuşalım. Gel.
Benim Kerem'le hiçbir alakam yok.
Hı hı, eminim.
Ya yemin ederim yok. Hem o küpeyi nereden buldun sen? Benim değil o.
Kerem'in yatağında bulduk onu.
Ya belki başkasının, benim değil. Nereden biliyorsun?
O kadar kafamız çalışıyor herhalde. Bizim de kendimize göre yöntemlerimiz var canım.
Ya Kerem'in yatağında buldum diyorsun. Ben Kerem'lere hiç gitmedim ki. Evlerin nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Kızım, senin ne kadar ucuz biri olduğunu biliyoruz biz.
Barış'ı çat diye öptüğüne göre bunu da yapmışsındır.
Tabii. Barış'tan yüz bulamayınca rotayı direkt Kerem'e çevirdin değil mi?
Saçmalama be. Bir iki defa konuştuk o kadar.
Anlat anlat. Devam et. Anlat.
Salaksın sen ya, yemin ediyorum salaksın.
Kim salakmış değil mi şimdi göreceğiz. Dilan.
Ne yapıyorsun sen o makasla ya? Ne yapacaksın? Melis sakın. Melis.
Ne yapacağım acaba? Ah.
Tatlım, saçların uçlarında kırıklar mı var? Bakım yaptırmıyor musun yoksa?
Böyle bir şey yaparsan eğer var ya.
Yok artık. O kadar da manyak mıyım ben? Tabii ki de at kuyruğundan kesmeyeceğim. Önlerden kırpmaya başlayacağım.
Melis, Melis dur Melis. Melis sakın, Melis. Melis yapma. Melis dur.
İsteyerek olmadı.
Ne yaptı? Zorladılar mı seni? Tehdit mi ettiler? Gırtlağını mı sıktılar? Ne?
Hayır ama...
Hayır ama ne? Eğer buraya gelmemiş olsalardı benim Zeynep adında bir kızım olduğundan haberim olmayacaktı. Ne işin var senin burada?
Efendim?
Alo Demet, müsait misin?
Aslında çok yoğunum ama...
Çok vaktini almayacağım aslında. Bir yarım saat bana ayırabilirsen.
Gerçekten yani şu an çok sıkışık burası.
Tamam o zaman bir 5 dakika beni dinle, müsait misin?
Tamam, dinliyorum.
Tamam. Jale bugün bana geldi. Konuşmak için. Sonra birden tartışmaya başladık işte. Sesimi yükselttim. O sırada ben Zeynep'in benim kızım olduğunu söylemiş bulundum ama kapı açık kalmış. Döndüğümde Kerem kapının önündeydi. Yani Kerem Zeynep'in benim kızım olduğunu bildiğimi biliyor artık. Alo? Orada mısın? Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim?
Hayır yani <clears throat> biliyorsun hani Kerem Melis'le hani arkadaşlar ya. Ya Melis'i de üzmeyecektir. Yani söylemeyecektir. Ben ona tembih ettim. Bir şey söylemeyecek misin?
Tamam, sonra konuşuruz.
Ne yapıyoruz şimdi? Ha? Bir daha asla Kerem'le görüşmüyorsun. Asla Kerem'le konuşmuyorsun. Eğer birinden numarasını aldığını duyarsam, eğer konuşmaya çalıştığını duyarsam seni var ya öldürürüm. Anlıyor musun beni? Öldürürüm seni. Elini çözebilirsin sen ben. Aa, dur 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 dur. Öyle anlayamazsın ki. Görmen gerekiyor. Dilan, sende ayna vardı değil mi?
Aa, olmaz mı?
Canım benim ya. Güzel kesebilmiş miyim? Hı? Güzel olmuş mu? Beğendin değil mi?
Ben senin sevgilinle birlikte olmadım gerizekalı. Kerem seni başkasıyla boynuzlamış. Çok da iyi yapmış. O olsun.
Defol git buradan. Defol git! Defol! Defol, gözüm görmesin seni, defol!
Bunları senin yanına bırakmayacağım kızım. Göreceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.